Fatma hadi gözünü seveyim, Allah'ını seversen çıkalım artık şu mutfaktan.
Tamam.
Banyo, mut, tuvaletteki o taş kapkara. Onu muhakkak bekleyecekler. Şimdi banyoya girmeden önce gelin bakalım bu evin kireci nasılmış. Evet, gördüğünüz gibi kağıdımız şu anda gri. Şöyle göstereyim. Bakalım suya girince ne oluyor? Evet. Gördüğünüz gibi Türkiye'de çoğu evde sular kireçli ve yapmamız gereken şey bu kireci temizlemek. Şimdi banyoya gideceğiz. O muslukta, tuvalette kalan tüm kireci kazıyacağız. Fatma, hadi artık buradan çıkalım.
Tamam.
Gözünü seveyim. Yer suyu var mı burada? Fatma şu suyu döküp yer suyu dolduruyorum. Ve hemen yeri siliyoruz Fatma.
Tamam.
Böyle giderse banyoyu ne yapabilir? Ancak deterjan atabilir. Üzerine hemen fırçayla bir su, ardından da su atarsa ancak bu kadar yapabilir.
Aa Kadir, çok önemli bir şeyi unuttunuz.
Ne unuttuk? Ne unuttuk?
Burada ne yok?
Buzdolabı.
Yan odada ne var peki?
Buzdolabı mı var? E sen bunu bu saate kadar niye söylemedin ya?
Odaya yeni girdim de gördüm.
Söyledim, sordum özellikle dolap var mı diye.
Bizim dolaptan haberimiz yok.
Hiçbir ses.
Benim de az öncesine kadar haberim yoktu.
E bize kimse demedi ki bu evde buzdolabı var yan odada.
Ama dolap.
Mutfakta yoksa buzdolabı nerede diye sormaz mı insan Kadir?
Ya ama sen sordun mu kız?
Ben size sordum.
Bana sormadı.
Dolap var mı diye.
Bana hiç kimse buzdolabını sormadı.
Konuşuyordum, belki anlamadım.
Ben çünkü hiç buzdolabı görmedim hiçbir yerde.
Ben gördüm, gel bak.
İyi iyi yapmışsın, son dakika gir de gör. Gel Fatma.
<gasps> Anam.
Oo! Bir de rezil rüsvay.
Anam. Abo. Bunu, zaten ben bunu yaparsam bir saat, dört saatimi burada harcarım. Yine yapardım. Olsaydı daha hızlı çalışır, yine bunu da yapardım.
Neden söylemedin Fatma Hanım'a?
Benim buzdolabından haberim yok.
Senin haberin yok ama dolap burada işte.
Bu zaten kullanılmaz ki. Au, kim yiyor bunları?
E ne yapacağız şimdi?
Hmm.
Bence yarışmacıları çağıralım, bir konsey kuralım.
Konsey nereden çıktı şimdi Kadir?
O zaman bunu hiç gösterme yarışmacılara.
Bilseydim çalışır çıkarırdım.
Bilseydim ben bu dolaba girmez miydim? Bilseydim. Bileydik girerdik.
Yapmayacak mısınız yani?
Şu an nasıl yapalım? Süre mi var?
Var tabii.
Ne, kaç dakika var?
yirmi yedi dakikanız var.
Oo, yirmi yedi dakika. Hangisine girelim?
Abo!
Hama. Siz
Ana evet, hemen öyle yapın, aman aman. Zaten o küçücük dolap.
bazen bazı sorunların üstünü örtmek <laughs> gerekiyor.
Evet.
Sus, bunu belli edek Fatma.
Evet, kimse görmesin, kimse buraya girmesin.
Bunu kimse anlamadı, biz de görmedik Fatma.
Görmedik.
Ben karışmam valla.
Güzel ama onun kapısını da çek.
Evet. <laughs>
Sesinizi çıkarmayın. Kimsenin buradan haberi yok. Ola o ışık da varmış. Şşş, Görmedik. Neydik? yirmi yedi dakika kalmış. Buna nasıl girelim biz? E siz sabah bu evi gezerken niye bunu demediniz ki burada diye?
Ben bir eve gitsem ve mutfakta buzdolabını göremesem bu evde dolap nerede diye sorarım Kadir.
Sen niye hiç sormadın ki buzdolabı nerede? O kadar konuştun, cümleleri sarf ettin, sarf ettin.
Sordum ben.
Bezimi verin, kovamı verin, leğenimi verin, spatulamı verin. Demedin ki ama buzdolabını bana verin.
Emin olun ki olsaydı, haberim olsaydı daha hızlı yapar ve bunu da çıkarırdım.
Haberinizin olmaması sizin suçunuz Fatma Hanım.
Ama hayır, e, ben sordum işte Kadir Bey sesini etmeyince yok dedim herhalde bu evde.
Kız sen nerede bana?
Zaten bu ev kullanılmamış ki.
Ana vallahi bu Kadir'in başı ne büyük ya.
Yine kabahatli sen oldun.
Sordum.
Eğer sen bana buzdolabını sorduysan aha şuradan şuraya gitmek nasip olmaz.
Ay Allah korusun Kadir Bey.
Bak buzdolabının beyesini bana etmedi. Kendi ağzının içine mırıldanmış.
O zaman dua edin de görmesinler.
Görmezler, kapıyı çektik tamam. Geç mutfak geç. Şş, aramızda. Onu biz hallederiz, sen şey yaparsın abi. E neyi de görmedik.
Fatma çok hızlı temizlik yapıyor böyle o kadar hızlı yapıyor ki sağını solunu görmeyecek şekilde.
Geç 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 geç. Fatma sen banyoya gir, ben tuvaletin taşına giriyorum.
Eldiven alabilir miyim?
Al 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 hadi.
Eldiven.
Buyurun.
Ama tuvalete bir bak.
Çok eski bir daire, çok eski tuvaletler ve ovalaması gerekiyor. Çok ağır paslar var.
Şimdi kireç sökücümüzü döküyor. Uy! Buraları hep sıçratmışlar. Neyse moralimi bozmuyorum. Eğlenerek yapacağım. Benden başka da zaten böyle bir ortamda eğlenebilen yoktur herhalde.
Neler geçiyor şu anda aklından Kadir?
Düşündüklerimi bir bilsen. Ah düşündüklerimi bir bilsen. Önce şu of of of. Şöyle şurayı bir alayım.
Fatma'nın banyodan yirmi dakikada çok temiz çıkmasını bekliyorum.
Ama vurduğum gibi düştü. Bu ne?
Kız ne oldu?
Yıktım burayı Kadir Bey.
Ne yaptın?
Sadece okşadım. Düştü.
Allah senin canını almasın. Bacayı yıktı.
Evet, ben bacayı yıkarım işte öyle.
Elini sürme daha oralar. Ocağı söndürdüğü yetmiyor, bacayı da söktü.
Mutfaktaki duvarın boyasını kaldırdığı yetmezmiş gibi şimdi de banyonun bacasını parçaladı Kadir.
Tamam elleme o bacayı sakın. Bak tuvaletten çıkartma beni bir daha. Moralini bozma, türkü söyle. Mektebin bacaları, vay le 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 le, vay le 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 le, vay le le vay. Ders verir hocaları, uyanmaz can kurban.
Örümceği de çekin.
Le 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 le.
Fatma bugün e, galiba heyecandan dolayı ne yaptığını düşünemedi. Planlı olarak çalışamadı bence.
Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna, koydum düştüm toruna, le koydum düştüm toruna.
Bu sevdalar başıma ne, bu sevdalar başıma.
Bu sevdalar boşuna, le boşuna, delalım, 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 delalım.
Delalım, delalımın.
on altı dakikanız kaldı.
Tuvalet onu bayağı oyalayacak. Çok kirli. Taşını beyazlatmasını istiyorum ama yapabilir mi onu bilmiyorum.
Tuvaletin manzarası nasıl Kadirciğim?
Burada bir delik var. Oy! İnanın sizin ekrandan tiksinerek baktığınız şeye biz elimizi kolumuzu sokuyoruz.
Su dökeyim mi Kadir?
Dur öyle dökme, şimdi pis suyunu bir akıtayım. He he öyle dök. Öf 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 öf. Görebiliyor musun? Geleceğim içeri.
Gelmeyeceğim. Fatma Hanım'ın yanına gidiyorum ben. Sıkıldım senden.
Sen git, seninle işim yok. Kameraman kalsın yeter.
İddialı Fatma ile bugün final çok zor geçer.
Kazanırsanız on bin lirayla ne yapacaksınız?
Çamaşır makinesi alacağım. Kurutmuyor çamaşır makinem, yenisini alacağım. İkinci el almayı da düşünüyorum. Çünkü televizyonum da yok.
Kız hırsız onları da mı çalmış?
Bir de tablet almayı düşünüyorum.
Tablet ne için lazım Fatma Hanım?
Oğlumun eğitimi için. Yani çok planlarım var.
Fatma ne durumdasın?
Ovuyorum, ovuyorum. Bütün stresimi atıyorum.
At at. Finalde dolacak zaten stresi.
Bak duvarların rengi açıldı. Bak, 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 bak. Temizlik nasıl yapılır? Böyle yapılır. Temizlik benim işim.
Kadir gene coştu. Coştum yine dalgalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum ben. Oh oh oh. Ya sen bu iş için mi doğdun mübarek ya? Yaşına bakar mısın? Hele o tuvaletin taşına bir bak. Tası eldiveni atacağım ya. Ya beş dakika, sadece beş dakika girdin ya. Sanki doğan ayaz demedin, sen doğma ben doğayım. Bir ay gibi parlattım banyoyu. Şöyle bir pozumu alır mısınız? Bana temizliğin en güzelleri yakışır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.